Merhabalar, ben TOBB ETÜ İktisat Bölümünden Ayça Özdoğan Atabay. 2010 yılından beri TOBB ETÜ İktisat Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bugün yeni mezunlarımızdan Salih Gökberk Düzyol'la birlikte size bölümümüzü tanıtmaya çalışacağız. Sorularınız varsa sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Ve buradaki deneyimlerimizle ilgili sizinle paylaşım yapmak üzere bu yayını yapmak istiyoruz. Ben biraz Salih'e sözü bırakayım. Salih kaç yılında girmiş, kaç yılında mezun olmuş? Salih, merhaba tekrar.
Merhaba herkese, ben Salih Gökberk Düzyol. 2018 girişliyim TOBB ETÜ'ye, İktisat Bölümü mezunuyum. Bu sene daha yeni mezun oldum, Haziran ayında. Şu anda bir firmada aktif olarak çalışmaktayım.
Salih'cim, sen yan dal ya da çift anadal yapmıştın diye hatırlıyorum. Belki ondan da bahsetmek isteyebilirsin. Ve yeni yapacağın akademik yolculuktan da biraz bahsetmek isteyebilirsin belki.
İktisatla beraber 2019 yılında başlayıp bitirdiğim aynı eş zamanlı olarak bir de psikoloji bölümü var. Psikoloji mezunuyum aynı zamanda. Eğitim hayatıma da Eylül ayından itibaren Fransa'da Toulouse School of Economics'te devam edeceğim. İktisat master yapacağım. Applied Economics üzerine.
Tebrik ediyoruz şimdiden. Yolun açık olsun demek istiyorum.
Teşekkürler.
Ben önce bölümümüz hakkında kısaca bir bilgi vereyim. Sonra sizlerden sorularınız varsa sorularınızı cevaplamaya çalışalım. Aslında okulumuz 2003 yılında kurulmuş. 2010 yılında da ben dahil oldum bölümümüze. Yani 20 senelik genç bir okul diyebiliriz. Devamlı kendini yenileyen, ilerleyen, ilerleten bir okul. İktisat bölümümüzde çok kapsayıcı bir iktisat müfredatı yarattık biz aslında. Hem teorik, mikro iktisat, makro iktisat ve ekonometri gibi teorik dersler hem de ampirik dersler işte, ve uygulamalı mikro, uygulamalı ekonometri, para ve para politikası dersleri gibi daha uygulamalı dersler mevcut. Bu şekilde hem özel sektöre hem akademiye hem de kamuya öğrencilerimizi hazırlamayı düşündük, planladık. Ve mezunlarımız arasında da daha ağırlıklı olarak özel sektör ve bunun yanında kamu ve işte akademik olarak da ilerlemek isteyen birçok öğrencimiz oldu bugüne kadar. İşte Salih de hem çalışıyor özel sektörde hem de akademik olarak yoluna ilerlemeye çalışıyor, ilerlemek istiyor.
Ya bunun yanında bölümümüzle ilgili detaylı bilgiye bölümümüzün web sitesinde tanıtım broşürü var ve bir videomuz var. Oradan ulaşabilirsiniz. Mezunlarımızın ne zaman işe başladığı, ne kadar maaşla başladığı, nerede çalıştıkları, hangi sektörde çalıştıkları daha çok olarak bu bilgilere detaylı olarak web sitemizden ulaşabilirsiniz. Onun yanında ben ama özellikle belirtmek istediğim birkaç yön var. TOBB ETÜ'nü ayrıcalıklı kılan ve diğer bölümlerden ayıran. Bunlardan biri esnek müfredat. Çok değişik üniversite seçmeli ve fakülte seçmeli dersleri alarak yan dal ve çift anadal yapılmasa da bir öğrencinin kendini multidisipliner alanlara hazırlamasının yolunun çok kolay olması, çok esnek olması. Diğeri de çift ikinci yabancı dilin zorunlu olması, İngilizce yanında başka bir yabancı dilin de zorunlu olarak 6 dönem sanırım alınıyor değil mi? Salih, yanlış bilmiyorum, 6 dönem
4 dönem hocam.
Onun yanında İngilizce ağırlıklı ders programı, derslerin çoğunun İngilizce olması ama Türkçe birkaç ders ile de kamuya yönelik sınavlara hazırlıklı hale gelmesi öğrencilerin. Bunların TOBB'da ayrıcalık TOBB İktisat'ı diğer iktisat bölümlerinden ayıran özellikler olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında ortak eğitim denen bir tek programa sahip TOBB Üniversitesi. Öğrencilere 3 dönem boyunca ortak eğitim modeliyle değişik sektörleri deneme imkanı, deneyimleme imkanı sunuyor. Senin bu konuda söylemek istediğin, nerede ortak eğitim, nerede yaptığın ya da böyle sevdiğin yer neresi oldu, senin şu anki işlerinle ya da planlarınla ilgili seni yönlendiren bir ortak eğitim oldu mu? Onu merak ediyorum.
3 tane yapıyoruz dediğiniz gibi. Benim ilk ortak eğitimim korona dönemine denk gelmişti. Remote olarak yapmam gerekiyordu. Ben onu TEPAV'da yaptım. Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı'nda. Zaten bizim hocalarımızın da bazıları orada aktif olarak çalışmalarını yürütüyor. Orası daha çok böyle beni akademiye yakınlaştıran taraf oldu sanırım. Çalışma şekillerinden dolayı, yaptığımız çalışmalardan dolayı. İkinci ortak eğitimimi Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'de gerçekleştirdim burada Ankara'da TAİ'de. Orada İK departmanındaydım. Biraz böyle daha kurumsal, özel sektör görmek istedim. İşleri nasıl işlediğiyle alakalı. Son stajımı da İstanbul'da Akinon diye bir yazılım firması var. Orada yaptım. Kendim ayarladım onu. Orası daha böyle startup'tan yeni scale-up'a geçmiş bir yazılım firması. 18-20 ülkede aktif olarak çalışmalarını sürdürüyorlar. Onların da ben yurt dışı genişleme ekibinde yer alıyorum hala.
Bu da ama orada da çalışmamın artık sonlarına geliyorum yapacağım master sebebiyle. Son bir yıldır oradayım.
Evet. Ya biraz akademiyi sevdiğini anlamışsın <laughs> anladığım kadarıyla bu süreç sonunda. Ben böyle biraz daha böyle TOBB ETÜ'de iktisat bölümünde seni en etkileyen, en çok sevdiğin ders neydi? Hani ya da burada yaşadığın deneyimle şu yön çok iyiydi, o yüzden ben çok mutluyum TOBB ETÜ mezunu olduğum için, buraya geldiğim için dediğin özellik nedir?
Hı hı. Başta 3 dönem eğitim biraz göz korkutucu geliyor. Ama ben ne zaman arkadaşlarımla da konuşsam kendi düşüncem de böyle. Aslında bu tempo hani böyle biraz okuldan, derslerden uzaklaşmamızı engellediği için bence bizi daha bağlı tutuyor müfredata ve derslere. Hani çok ara vermeden ama yeteri kadar böyle 2-3 haftalık tatillerle derslere devam etmek hani bazı şeyleri pekiştirmemizi, anlamamızı hızlandırdığını düşünüyorum ben. Onun haricinde çok kalabalık bir bölüm değil sınıflarımız genelde hani en başlarda birinci sınıf derslerinde bile 40-50 kişi oluyor sanırım.
40 kişi evet. Evet.
O yüzden böyle biraz ilgin varsa, biraz böyle çalışmayı falan seviyorsan bir tık daha öne çıkman, hocalarınla ilişkiyi güçlendirmen, kurman da kolaylaşıyor. Bence bunlar gayet güzel şeyler.
Evet, bölümümüzde 40-50 arasında her sene biraz değişse de civarında kişi oluyor. Ve çoğu %50 bursluyla tam burslu. 3'te 2'si neredeyse diyebiliriz. Bu aslında hoca tarafından da çok <laughs> güzel, ideal bir şey. Hem sınıf mevcudunun az olması hem de genellikle ilgili kişilerin bu bölümü seçmesi dersleri çok eğlenceli yapıyor ve herkes, yani hoca da öğrenciyi tanıyor, öğrenci de hocayı tanıyor ve ilgilendiği bölümle ilgili o hocayla irtibat kurması kolaylaşıyor dediğin gibi. En sevdiğin ders neydi? <laughs> Merak ediyorum. Benim dersimi söylemen gerekmiyor tabii ama <laughs> neydi en sevdiğin ders?
Sanırım Game Theory olabilir. O uğraşmayı sevmiştim, evet.
Sen hocadan almıştın değil mi?
Onda zaman harcamayı sevmiştim.
Evet. Bunun dışında bu bölümü seçmek isteyen arkadaşlara bir tavsiyen olur mu? Nelere dikkat etmesini önerebilirsin? Yani bir ya da herhangi bir üniversite tercihi yapılırken hani belirleyici olarak artık ilk tercih yaptıktan sonra insan birçok şeyi öğreniyor.
Yani
Okurken aslında daha önemli olan nelerin olabileceğini hiç liseden mezun olurken aklına gelmeyen ama aslında çok önemli olabilecek özelliklerin olduğunu keşfediyorsun. Şimdi yeni mezun, liseden yeni mezun olan adaylara tercihlerini yaparken göz önünde bulundurulabilecekleri kriterlerle ilgili tavsiyeler vermek ister misin?
Büyük ihtimalle ben okulun ilk yılında tanıtım ofisinde de görev almıştım. Orada bize gelen, iktisat bölümündeki öğrencilere gelen en sık soru, işletme mi seçelim, iktisat mı seçelim sorusu oluyordu. Büyük ihtimalle kafası bu konuda karışık arkadaşlarımız da vardır takip eden bizi. Onlara ben şahsen kendim <laughs> okuduğum için değil ama iktisat okumalarını öneririm. Biraz daha böyle eğer sayısal şeylerle uğraşmak istiyorlarsa, kendilerini bir tık daha challenge etmek istiyorlarsa, ileride hani böyle daha endüstri mühendisliğine kafa tutabilecek bir seviyeye çıkarmak istiyorlarsa kendilerini, ben onlara iktisat okumalarını tercih edebilirim. Ama işte bizim okulda şöyle bir avantaj da var. İstediğimiz fakülteden istediğimiz herhangi bir bölümle çift anadal yapabiliyoruz. Hani seçtim, pişman oldum, ne yapacağım ben şimdi gibi bir durum yaşarlarsa da çift anadal yapma imkanları var. Yatay geçiş bence kolay çünkü benim birkaç arkadaşım yatay geçiş de yaptı çok zorlanmadan, çok sistemsel sıkıntılar yaşamadan. Bunları da göz önünde bulundurabilirler. Bir de bizim okul bir tık daha böyle aslında çalışmaya öğrenci yetiştiriyor gibi bir havası oluyor bu ortak eğitim sebebiyle. Hani böyle akademi isteyen insanların belki çok değerlendirmediği bir okul olabilir şu an. Daha o planda, o anlamda öne çıkan okullar da var çünkü benim bildiğim. Ama bence bu da çok doğru bir düşünce değil. Hani bizim okuldan mezun yurt dışında şu an master'ını yapan bir sürü arkadaşım var. Aynı zamanda ben de hani şu an Fransa'ya gidiyorum ama 6-7 okuldan kabul aldım. 3'ü 4'ü burslu olmak üzere. O yüzden akademik olarak da bence yeteri kadar hazırlanabiliyoruz.
Evet. Ya ben o zaman şöyle hem belki izleyicilerimizin sorusu da olabilir, bizi takip edenlerin. Ondan bir iktisat işletme farkından biraz bahsedeyim. Ya işletme hocalarımız daha iyi anlatacaklardır ama işletme bir firmayı yönetimini, işte ürünü tasarlamadan işte pazarlamaya, bunu üretirken olan finansmanından muhasebesine her bir kademesini çok detaylıca inceleyen bir sosyal bilim. İktisat ise bireylerin, ki bu bireyler üretici olabilir, tüketici olabilir, Merkez Bankası olabilir, ülkeler olabilir ya da herhangi bir kurum olabilir. Kısıt altında karar vermesi, bunun bütünsel etkilerini inceleyen bir sosyal bilim ve modelleyerek inceleyen bir sosyal bilim. Yani her üreticinin ya da her tüketicinin ne kadar yemek istediğiyle ilgili, her üreticinin o ürünü ne kadar üretmek istediğiyle ilgili bir kararı oluyor. Bu karar fiyatlanma yöntemiyle oluşuyor genelde serbest piyasada. Daha sonra Burada denge yoksa işte devlet müdahale etmeli mi, etmeli mi ya da bu hareketler sonucu oluşan fiyatlama, işte enflasyon dediğimiz fiyattaki değişiklik enflasyonu oluşturuyor ya da herkesin ne kadar emek arz edeceği veya talep edeceği işte ekonomideki işsizliği belirliyor vesaire. Yani bireysel davranışlardan bütünsel davranışlara ve bunların toplumsal etkilerini inceleyen bir bilim dalı. Sosyal bilim. Çok matematiksel bir modelleme yöntemi izliyor. Dolayısıyla sayısalı seven öğrenciler, yani <laughs> sayısaldan nefret etmeyen öğrencilerin tercih etmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Zaten işletmeden 2 ya da 3 tane daha fazla matematik dersi görmeniz gerekiyor bölüme başladığında öğrencilerin. Yani daha matematiksel bir bölüm ve işte birey davranışlarını mikro iktisat altında inceliyor, firma ve tüketici davranışlarını. Makro iktisat altında bunların bütünsel etkilerini, işte enflasyon, işsizlik, büyüme vesaire gibi ve devletin veya Merkez Bankası'nın yapabilecekleri para politikası vesaire gibi derslerde inceleniyor. Kamu iktisadı dersinde de gene devletin politikaları, işte vergilendirme, işte public good provision, yani kamu mallarını ne kadar devlet tarafından yapılacağı vesaire gibi şeyler inceleniyor. Ya da uluslararası ticaret, uluslararası ekonomi gibi, finans gibi alt alanları var iktisat altında. Bunların hepsi mesela bizde zorunlu bölüm dersleri. Bunun yanında işte oyun teorisi, çevre ekonomisi, antitrust ekonomisi, ihale teorisi gibi bir sürü de seçmeli ders. Bu da mikro iktisatın alt alanları olan seçmeli ders de öneriyoruz. Yani zorunlu bölüm dersleri ve seçmeli bölüm dersleriyle bayağı böyle birey davranışları ve bunların bütünsel davranışlarını inceleyen bir sosyal bilim, iktisat. O nedenle daha geniş bir, kapsayıcı bir soruya cevap vermeye çalışan bir sosyal bilim diyebiliriz. Bir de matematiksel altyapısı olduğu için ileride master yapmayı, doktora yapmayı tercih eden öğrencilerin matematiksel bir altyapı undergrad'da, yani lisansta almasının daha kendileri için iyi olabileceğini düşünüyorum ben şahsi olarak. Onun yanında işte iktisat işletme farkı böyle. Tabii iktisat biraz daha geniş yelpaze sürerken biraz daha zorlayıcı, challenging derslerle dolu. Onun da farkında olmak lazım. Ama okulumuzda Salih'in de dediği gibi yan dal, çift ana dal yapmak çok esnek. Yani İktisat benim bildiğim öğrencilerimden hukukla da çift anadal yapan, hukuk bölümünde de çift anadal yapan oldu. İç mimarlıkla da yapan oldu. İşte işletmeyle yapan çok var zaten, endüstri mühendisliğiyle oldu. Sen psikolojiyle <laughs> yaptın. Yani çok esnek, çift ana dal, yan dal olanakları mevcut okulun bünyesinde. Ve çok fazla üniversite ve fakülte seçmeli dersi imkanı da sunuyor okul. Ve bunları da 7 tane üniversite seçmeli, fakülte seçmeli ders alması gerekiyor bir öğrencinin mezun olmak için. İstediği alanlarla yapabiliyor. Yani bir öğrenci iktisat bölümüne gelip ikinci sınıftan sonra ya ben işte denetim firmasına girmek istiyorum dedikten sonra zaten zorunlu bir tane muhasebe dersi alması gerekiyor. Onun dışında 2-3 tane de seçmeli muhasebe dersini işletmeden alabilir mesela. Yan dal yapmasa da bu şekilde CV'sini güçlendirerek, yani iktisat öğrencisi çok iyi bir muhasebe altyapısıyla piyasaya çıkmış oluyor. Yani iş bakmaya çıkmış oluyor bu şekilde. Bunun yanında iktisatın işte özel sektörde bence endüstri mühendisi, iktisat, işletme arasında öğrencinin kendini geliştirdikten sonra çok büyük bir fark olduğunu ben kişisel olarak düşünmüyorum. Akademide iktisatın bir tık önde olduğunu düşünüyorum. Çünkü sayısal bir background veriyor. Ve işte kamuda da gene kamu sınavlarında iktisat soruları soruluyor. Bölümümüzde en azından bu sınavları Türkçe karşılıklarına yönelik bir miktar Türkçe iktisatla görmüş durumda oluyorlar, İngilizce yoğunluklu olarak. Bu şekilde kamuya da hazırlıklı hale geliyor. Yani iktisat bölümünü okuyan bir öğrenci. Bunun dışında şu akademik devam etme olayında da evet, burada hani belki insanların kafasında akademik ben istiyorsam TOBB ETÜ'den daha ilerisine gitmek zor diye düşünenler olabilir. Ama bu da aslında yanlış bilinen bir durum. Bu sene mesela master programımızda 4 öğrencimiz vardı. Şu anda iki tanesi, yani son sınıfta 3 öğrenci vardı pardon. 2 tanesi araştırma görevlisi olarak Türkiye'de işte birisi okulumuzda, biri de başka bir üniversitede araştırma görevlisi ve ileride doktoraya başvuracaklar. State Üniversitesi'nden doktoraya kabul almış durumda ve oraya gitti. Sen master'a gitmiş durumdasın ve mesela birçok öğrenci işte değişik üniversitelerde ve bizim üniversitemizde master'ını yaptıktan sonra Princeton'dan doktoradan mezun olan bir öğrencimiz var şu anda mesela. Türkiye'ye geri dönüş yaptı. Atılacak yani hani Türkiye akademik dünyasına. Akademik olarak da TOBB ETÜ'nün diğer hani daha önce daha kurulmuş, daha akılda bilindik, akla gelen okullarda çok eksiği olduğunu söyleyemeyiz bu anlamda.
Bunun dışında bölümü seçerken ben öğrencilere naçizane birkaç tavsiyede bulunayım. Bütün okulların web sitesindeki tanıtımlarını izlesinler ve web sitesinde bulunan ders içerikleri, ders programları ve akademik kadroyu incelesinler. Daha sonra her okulun sunduğu ekstra avantajlar, yani mesela TOBB ETÜ'nün en büyük ekstra avantajı ortak eğitim modeli ve 3 dönem iş deneyimlemesi öğrencilerin ve esnek çift anadal yandal programlarının olması, yapabilmeleri, bunun kolay olması, ya kolayca yapılabilir olması daha doğrusu. TOBB ETÜ'nün avantajları bunlar mesela. İşte her üniversitenin akademik kadrosuna, ders müfredatına, ders içeriklerine, ekstra sundukları şeylere, özelliklere dikkat etmeleri. Ona göre hangi, yani sosyal imkanlar da buna dahil, Erasmus, sosyal imkanlar, kampüsün sunduğu şeyler vesaire. Hangi kriter onlar için daha önemliyse ona göre bir tercihte bulunmalarını tavsiye ediyorum. <laughs> Yani ama bilgi almadan, bilgiye erişmeden çok da hareket etmesinler. Tercihlerini bilgili bir şekilde yapsınlar. Benim de söyleyeceğim.
Hocam ben bir Erasmus hakkında bizim okuldaki kısaca bahsedeyim.
Evet.
İstiyorsanız, için de uygunsa. Bizim bu ortak eğitimlerimizin hepsini biz Türkiye'deki firmalarda yapmak zorunda değiliz. Biz bu stajlarımızı yaparken okul bize seçebileceğimiz bir liste veriyor. Ama onun haricinde Erasmus Ofisi'nin hazırladığı bizim için yurt dışında da staj yapabileceğimiz bir liste var. Bunun için not ortalaması ve hazırlığı geçtiğimiz İngilizce puanı temel olarak baz alınıyor. Ve iktisat bölümü kontenjanı fazla olan bölümlerden biri bizim okulda diğer bölümlere kıyasla. O yüzden okulumuza gelip iktisat okuyan arkadaşların ortalamalarını yüksek tuttuğu şekilde stajlarından en az birini, hatta belki ikisini de yurt dışında yapma imkanları oluyor. Hatta benim de normalde ilk stajım aslında Belçika'da olacaktı ama koronaya denk geldiği için maalesef vize probleminden gidemedim.
Evet. Aslında şimdi koridorda ben de ofisten bağlanıyorum. <laughs> Koridorda karşılaştım bir öğrencimle. O da Brüksel'e gidiyormuş şu anda. Orada stajını yapacakmış. Ayşe Begüm, belki tanıyorsundur bilmiyorum ama. Yani dediğin gibi bu ortak eğitimin işleyişinden de bahsetmediğimizi fark ettim ben de sen de söyleyince. Öğrenciler şirketler hakkında bir havuz var değil mi? Havuzdan tercih yapıyor.
Evet hocam.
Şirketler de hangi bölümden ne kadar öğrenci istedikleriyle ilgili bir tercihte bulunuyor.
Hı hı.
Tabii daha iyi ortalamalı öğrenciler ilk tercihlerine yerleşme olasılıkları daha yüksek oluyor. Bu şekilde eşleştiriliyorlar. Ama şöyle bir imkan da var. Başka kendi kişisel imkanlarıyla başka bir şirketle anlaştılar diyelim. O da ortak eğitim şirket havuzuna dahil edilerek, yani bir protokol imzalanarak tekrar O şirkette de yapabiliyor. Yani herkesin kabul etmesi, onaylaması halinde ortak eğitim biriminin. Değil mi? Böyle de bir durum var.
Evet, aynen bu şekilde.
Evet, bu şekilde oluyor. Ortak eğitimde bir de bir miktar para da alınıyor benim bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet hocam, yani şirketten şirkete değişiyor ama okulun zaten zorunlu tuttuğu bir oran var asgari ücrete kıyasla.
Evet.
O yüzden kamu sektörü hariç sanırım, kamuda alınmıyor diye biliyorum emin olmamakla beraber.
Evet.
Yaptığımız stajlarda da bir miktar maddi kazanç sağlıyoruz.
Evet. Bunun dışında senin bahsetmek istediğin herhangi bir şey var.
Hocam şeyi söyleyebilirim belki, bu stajlarımızda biz, benim arkadaşlarımdan da bildiğim için söylüyorum bunu. Son staj yaptığımız yerlerde sonra çalışmaya başlayan, hatta okurken çalışmaya başlayan çok arkadaşımız oluyor. Ben mesela şu an çalıştığım yerde son 16 aydır çalışıyorum ki ben mezun olalı daha zaten 2 ay oldu.
Evet.
Aynı şekilde mühendis arkadaşlarımız staj yaptıkları yerlerde genelde aday mühendis olarak kalabiliyorlar. Hani daha mezun olmadan iş bulma oranımızın da ben çoğu üniversiteye göre fazla olduğunu biliyorum.
Evet, aslında bu da bu web sitemizde yer alan tanıtım broşüründe işe başlama zamanları diye bir şey var. Yani mezun olmadan işe başlayan bir sürü öğrencimiz var dediğin gibi, o chart olarak da mevcut. Bunun en büyük nedenlerinden biri eğer karşılıklı memnuniyet varsa öğrenci ortak eğitimini yaptığı, hatta son iki var, birden fazla ortak eğitimini aynı şirkette yapabiliyor bazen. O tarz öğrenciler de var. Ve son kaldığı, yaptığı yerde karşılıklı memnuniyet varsa orada çalışmaya devam etme oranı da azımsanmayacak kadar fazla aslında. Burada çünkü öğrenciler bilmiyor şimdi, ilk yeni geldiğinizde okula her öğrenciye bir danışman hoca assign ediliyor, yani atanıyor. Danışman hoca aranız onunla <laughs> iyi tutarsanız zaten o size bütün her şeyi yol gösteriyor. Ben işte özel sektöre gitmek istiyorsanız şu dersleri al, sen şunu yapmak istiyorsan şu dersleri al vesaire diye danışman hocanız yönlendiriyor. O yüzden de hocanızla irtibat halinde olmanız iyi bir şey. Danışmanların da 40, 45, 50 civarında öğrencisi oluyor en fazla, o kadar bile olmuyor. Herkes birbirini çok iyi tanıyor. Şimdi ortak eğitim yaptıktan sonra bir rapor hazırlamanız gerekiyor. Onu danışman hocanıza sunuyorsunuz ve bu şekilde danışman hocanız da geçti kaldı notu veriyor. Yani bir ders olarak üzerinize yükleniyor. 3 kez, 3 dönem yükleniyor bu ders. Ve dolayısıyla danışman hocanız sizin nerede ne yaptığınızı biliyor oluyor. Yani ortak eğitimde nerede yaptınız, memnun musunuz, memnun değil misiniz? O çalıştığınız yerin amiri sizi sevdi mi, memnun mu? Yani o hocanız bunları biliyor ve bu şekilde sizi yönlendirebiliyor da. İkincisini de orada yap, ondan sonra belki oradan iş teklifi alabilirsin vesaire şeklinde. Ve benim birçok birçok öğrencim gerçekten ortak eğitimin yaptığı şirketlerde çalışmaya başladı. Yani TAİ'de de çalışmaya başlayan oldu. İK departmanlarında çalışmaya başlayan oldu. Bu dediğim gibi TOBB ETÜ'yü diğer okullardan ayıran ve bir adım öne sokan, özellikle özel sektörde bir durum, bir özellik. Tek de TOBB ETÜ'de uygulanan bir özellik. Diğeri de çift anadal, yandal ve esnek müfredat sistemi. Tercihlerinizi yaparken bunları da göz önünde bulundurursanız hani daha sağlıklı olabilir, daha sağlıklı seçim yapabilirsiniz bununla ilgili. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Sorularınız varsa yavaşça toparlayabiliriz. Teşekkür ediyorum Salih. Senin de yolun açık olsun diyorum.
Ederim.
Yani heyecanlı bir süreç.
Çok sağ olun.
Fransa'da yeni bir hayat, yeni bir akademik süreç. Güzel bir şekilde umarım senin için de tamamlanır.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Her şey gönlünüzce olsun diyorum ben en son kapatırken.